Gençler var mı ses? Hadi bakalım. Cevap da ben de ona göre yapacağım ders.
Şu an var.
Tamam. Yayın açık mı? Var mı gençler ses? Halloldu mu? Hadi birisi cevap yazsın hemen.
Var, tamam, güzel. Tamam, devam edelim o halde. Arkadaşlar, peygambere itaat etmenin hususunda özünde aslında ne var demiştik? İslam dinine bağlı olmak var değil mi? Eğer biz İslam dinine bağlı isek ve evet ben iman ettim diyor isek mutlaka ne yapmak gerekiyor? Şu sohbet penceresini hemen önüme alayım yazdıklarınızı görmek adına. Ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Mutlaka Peygamber Efendimiz'e de itaat etmek gerekiyor. Çünkü ne dedik? Peygamber Efendimiz'e itaat aslında dine bağlılıktır, İslam dinine bağlılıktır, Allah'a itaattir değil mi? Bu anlamda ses geldi demişsiniz. Tamam, yine gitti yazdınız zannettim. Tamam, ses varsa sıkıntı yok. Evet, hemen toparlayalım şöyle. Sayfa olarak kaçtayız gençler? 59. sayfadayız. Hazreti Muhammed'e bağlılık ve itaatten bahsediyoruz. Şimdi hatta Ahzab suresi 6. ayet verilmiş bakın burada sayfanın sonunda. Bir ona değinelim. Peygamber müminlere kendi canlarından daha önce gelir. Onun eşleri de müminlerin anneleridir şeklinde buyurur. Değil mi? Öyle aslında biz Hazreti Muhammed'in eşlerini de hep işte Ayşe annemiz diye bahsediyoruz, Hatice annemiz diye bahsediyoruz değil mi? Aslında Hazreti Muhammed'i sevmek, ona itaat etmek, onun bütün ailesine, akrabasına getirmiş olduğu aslında en önemlisi, getirmiş olduğu ayetlere, vahiylere de itaat etmenin ve yaşamamıza yansıtmanın da bir parçasıdır. Şimdi şöyle, şurada da bir hadis-i şerif var. Ona da değinelim. Hadis-i şeriften kastım neydi arkadaşlar? Hazreti Muhammed'in sözleridir değil mi? Ne demiş hocam, yayını 12'lerden açtınız diye 12'lerde giriyor. Hadi ya. 12'lere mi açtım? 11. Yayın esnasını nasıl değiştireceğim acaba? Bir dakika şöyle bir bakalım. 11, 12 aslında 11'leri seçmişim ama. Allah Allah. Nereden düzenleyelim? Şöyle sadece 11'leri seçsem 12'ler direkt devreden otomatik çıkar mı acaba? Şöyle 11'leri seçeyim. Heh. Tamam, neyse, umarım öyledir. Değilse de artık 11, 12'ler içinde bir tekrar olmuş olur. Tamam. Geçen kapattığınız yayını atıyor. Hadi ya. 3 adet canlı yayın mı var?
Nasıl yapalım o zaman? Süre de az kaldı. 8 dakika var zaten dersin de bitmesine. Neyse haftanın konusunu işleyelim gençler. Biz konumuzu bitirelim. Artık önümüzdeki hafta tekrardan hani baştan açtığımızda umarım problem yaşamayız. Bu haftanın da yine tekrarını yapıp önümüzdeki haftanın konusuna geçiş yapmış oluruz, tamam mı? Şimdi Peygamber Efendimiz'e itaatin devamında artık ne geliyor? Sünnetin çeşitleri var, tamam mı? Asıl hani bu hafta sınav içinde bilmenizi istediğim konu oydu. Hemen ona değinelim. Sünnetin çeşitleri. Şimdi biz hadisin ve sünnetin tanımını yapmıştık değil mi? Hadis ne demekti? Hazreti Muhammed'in sözlerinden oluşan, sözlerini ihtiva eden cümlelere biz hadis diyorduk. Sünnette Peygamber Efendimiz'in uygulamaları, bütün söz, fiil ve davranışlarının tamamını aslında içinde barındıran, yani hadisi de içinde barındıran yayın çıkmıyor. Mutlu yayındasın ya işte, nasıl çıkmıyor? Şu anda yayındasın. Değil misin? Ses mi yok, görüntü mü yok? Problem ne? Kapattığım yayına mı atıyor? Şu anda yok mu yani? Ders yok mu? Ses gelmiyor mu? Görüntü mü yok? Anlayamadım, problem ne? Bir yazın bakalım da ben de ona göre tekrarlayayım. Sünnet çeşitleri diyelim gençler. Sünnet. Bunu merak etmeyin, haftaya da aynı konunun tekrarını yapacağım. Üçe ayrılıyor. Kavli sünnet, fiili sünnet ve takriri sünnet. Tamam mı? Şimdi kavli sünnet arkadaşlar Hazreti Muhammed'in sözlü olarak ifade ettiği, işte hadis diye de zikrettiğimiz sözlü olarak ifade ettiği sünnete biz kavli sünnet diyoruz. Sözlü. Sözleri mi diyelim ya da kısaca daha net olsun değil mi? Hazreti Muhammed'in sözlerine sözlü olarak ifade etmiş olduğu, işte belirtmiş olduğu bütün bu mesela ayetleri açıklaması olsun ya da günlük hayatta herhangi bir zikretmiş olduğu söz olsun, hepsini ifade eden cümlelere kavli sünnet diyoruz. Hocam ben yayındayım şu an ama okulun ana sayfasından canlı yayın sekmesine girdiğinizde bizi biraz önce girdiğimiz canlı yayına video kaydını atıyor buraya yeni canlı yayına gelebilmek için. Oraya girdikten sonra sağda önerilen videolar da çıkıyor. Falan filan. Evet, bayağı sıkıntılı olmuş değil mi? Tamam, neyse işte şey yapalım Mutlu. Yayına gelenler için ben yine konuyu anlatayım. Dediğim gibi önümüzdeki hafta tekrardan bu konunun tekrarını yaparım. Daha sonra yeni konuya geçerim. Tamam mı? Fiili sünnette Peygamber Efendimizin bizzat uygulamalarıdır. Uygulamaları Yani fiilen uygulamış olduğu ve bizim de örnek almamız gereken bütün davranışlar aslında fiilen, fiili sünnetten fiil anlamıyla bir iş oluşu varsa değil mi? Orada bir hareket, bir söz konusu ise nedir bu? Fiili sünnettir. Arkadaşlar takriri sünnette onaylamasıdır diyeyim kısaca. Açıklaması da şöyle, onaylamasıdır. Şimdi sahabeler mesela bir davranış yaptığında Hazreti Muhammed'e geliyorlar ve ya Resulallah ben böyle böyle bir iş yaptım. Acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım gibi sorduklarında evet sıkıntı yok, doğru yapmışsın. Hani buna dine aykırı bir durum yok gibi bir davranışı onayladıysa veya onun yanında konuşulan bir durumda reddetmişse bu sizin konuştuğunuz yanlıştır ya da yaptığınız iş yanlıştır gibi bir müdahalede bulunmadıysa işte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Takriri sünnet diyoruz. Tamam mı? Bende görüntü ve ses var demiş Hilal. Tamam, o zaman şöyle herhalde anladığım kadarıyla şu anda ses ve görüntüde bir problem yok ama bu yayına ulaşmakta bir problem var galiba, değil mi? Tamam, şey yapalım işte artık hani ne demiş? Sünnet neydi? Emirhan, sünnet neydi? Hazreti Muhammed'in söz, fiil ve davranışlarının tamamından oluşan <coughs> uygulamalıdır diyebiliriz. Ya da şey diyelim, bak şuraya sünnetin tanımını yapayım. Sünnet Hazreti Muhammed'in söz, fiil, davranış, aslında fiil ve davranış aynı değil mi? Ve uygulamalarıdır diyebiliriz kısaca, tamam mı? Yani Peygamber Efendimizin sözünü, fiilen yaptıklarını ve uyguladıkları işte onaylaması ya da yapılan bir durumu reddetmemesi ya da yasakladığı durumlar gibi bunların tamamı Hazreti Muhammed'in sünneti kapsamındadır. Yani sünnetin tanımı içerisindedir. Sünnet kaç çeşide ayrılır dediğimizde üç kısımdır arkadaşlar. Kavli sünnet, fiili sünnet ve takriri sünnet. Kavli sünnet dediğim gibi sözlü olarak ifade ettiği bütün sözlerini kapsar. Fiili sünnet fiilen yaptığı, uyguladığı, gösterdiği işte mesela namaz kılması değil mi? Fiilen uyguladığı bir şeydir. Ya da mesela selam vermek, Peygamber Efendimizin sünnetidir değil mi? Fiilen birine selam vermesi, işte selamünaleyküm demesi ya da ne bileyim gülümsemesi değil mi? Bunlar da nedir? Hep aslında Peygamber Efendimizin sünnetlerindendir. Ya da dişlerini temizlemesi ya da işte uyurken hep sağ tarafına uyuması.
3 yudumla içmesi, hurma yiyorsa 3 tüketmesi gibi birçok aslında Peygamber Efendimiz'in sünnetleri vardır. Bunların tamamı arkadaşlar uygulama olduğu için, fiilen yapılan bir durum olduğu için fiili sünnete giriyor gençler, tamam mı? Sünnet neydi? Tamam, onu açıkladık. Ha, tamam, Reşit Çağdaş ismini yazmış. Takriri sünnette dediğim gibi bulunduğu ortamda sahabe bir şey yapıyorsa veya ona bir şey soruluyorsa, eğer reddetmiyorsa ya da onaylıyorsa diyeyim, işte diyelim sahabe ya Resulallah ben işte tarlamın şurasına şu kadar mahsul ektim, şurayı da kardeşime ayırdım, bunları bunları yaptım dedi mesela. Dinen aykırı bir durum var mı? Hayır yok diye onayladıysa bu da neye giriyor arkadaşlar? Takriri sünnete girmektedir. Tamam. Bu şekilde sünnet üç kısımdır. Kavli, fiili ve takriri. Bir de hadis kavramı var sünnetin dışında. Hadis de artık aslında sünnetin içinden alınan kavli sünnettir değil mi? Hazreti Muhammed'in bütün sözlerinin tamamı hadistir diye yorumluyoruz ya da işte kavli sünnete giriyor. Zaten hadis daha özel bir kavram, sünnet daha genel, yani hadisi de içinde barındırıyor. Tamam mı? Tamam, bugünlük bu kadar yeterli. Yayına katılamayanlar için aynı konuyu haftaya genel tekrarını yapıp daha sonra yeni konuya geçeriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.